Herkese merhaba. Bu hafta sizlerle André Maurois'nın hayatını ve en önemli eserlerinden biri olan İklimleri konuşacağız. Şimdiden hepinize iyi seyirler. O halde başlıyoruz. Kim bu Andre Maurois? Asıl adı Emil Herzog. 1885 doğumlu roman, hikaye, deneme, biyografi, tarih yazarı. İlk kitabı olan Cephe Sohbetlerini o dönemde orduda görev aldığı için kendi adını kullanarak yayınlayamaz. Bu nedenle savaşta kaybettiği kuzeni Andre'nin adını ve bölüğünün yakınında bulunan Maurois köyünün adını alıp birleştirerek Andre Maurois ismini edebiyat yaşantısı boyunca takma ad olarak kullanır. Andre Maurois ailesi açısından çok şanslı bir çocuktu. Ailesini çok seviyor ve ailesi tarafından çok seviliyordu. Maurois ailesinin kurduğu tekstil fabrikasında 12 sene boyunca yöneticilik yaptı. Ailesini erdem ve değer açısından herkesten üstün görüyor ve bunu her fırsatta dile getiriyordu. Hatta İklimler romanında bahsettiği Filipin ailesi birebir kendi ailesiyle örtüşmektedir. Dönemin ünlü filozoflarından olan felsefe öğretmeni Emile Chartier ya da takma adıyla Elan ile tanışmasını hayatının dönüm noktası olarak tanımlar. Vay be, felsefe hocamız filozof olsa böyle mi olurduk? Memlekette Oxford vardı da... Neyse. Andre Maurois senede bir kez dönüp dolaşıp bazı kitapları okur. Bunlardan biri de Balzac'ın romanı Vadideki Zambak'tır. Maurois 1912'de Jean-Marie Szymkiewicz ile evlenir ancak hastalanan eşinin vefatı üzerine derin acılar yaşar. Bu talihsiz olaydan sonra tanıştığı Simone de Cavalier ile ise 1926'da evlenir. İkinci eşiyle her anlamda mükemmel uyumu yakalar.
Hey Tanrım, bana üç tane, üç de yetmez beş tane.
Andre Maurois kendisi net bir biçimde dile getirmemiş olsa bile eserlerinden anlaşılacağı üzere sanat sanat içindir görüşünü yani Parnasizmi benimsemektedir. 1939 yılında İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla birlikte Yahudi kökenli olan Andre Maurois, Fransa Dışişleri Bakanlığı'nın onayı ile Fransa'dan uzaklaştırılır. Böylelikle Maurois önce BBC Radyosu'nda görevlendirilmek üzere Londra'ya gönderilir. Sonrasında ise bir seminer programı dahilinde Boston'a gönderilmesi kararlaştırılır. 1944 yılında Nazilerin Paris'ten çekilmesi üzerine ülkesine geri döner. Ancak Naziler tarafından kullanılan Paris'teki dairesinde bulunan kütüphanesini viran halde bulur. 82 yıl yaşayan Andre Maurois 1967'de vefat eder. Geriye birçok değerli eser bırakır. Bunlardan biri de İklimler'dir. Yaşantımız boyunca karşımıza çıkan herkes bize kendi büyülü diyarlarından getirmiş oldukları farklı iklimleri sunar. İçimizi ürperten, ateşleyen, bizleri dönüştürüp değiştiren tüm bu iklimler tam da ihtiyacımız olduğu zaman yüzümüze doğrultulmuş bir revolver etkisi yaratır. Böyle bir durumda tepkisiz kalmak mümkün değildir. Yani tabancadan çıkan kurşunun özünde ne varsa insana da hızla o sirayet eder.
Andre Maurois, İklimler adlı kitabını 1928 yılında kaleme almıştır. Ne büyük tesadüftür ki roman, çok etkilendiği felsefe hocasıyla aynı ismi taşıyan birinin sözleriyle başlar. Ebediyi hep bu dünyadan başka yerde ararız. Ruhumuzun bakışını hep o andaki durumdan ve o andaki görünüşten başka tarafa çeviririz. Yahut her anımız sanki ölmek ve yeniden yaşamak değilmiş gibi ölmeyi bekleriz. Her an bize yeni bir hayat sunulmaktadır. Bugün, şimdi, hemen. Biricik tutamağımız budur. Elen. Kitap iki ana bölümden oluşmaktadır. İlk bölümün adı Odile, ikinci bölümün adı ise Isabel'dir. Roman mektup türünde yazılmıştır. İlk bölümde Philip'ten Isabel'e yazılan mektuplar yer alırken ikincisinde Isabel'den Philip'e yazılmış mektupları okuruz. Andre Maurois karakterlerini yaratırken genel geçer cinsiyet rollerini göz önünde bulundurmuştur. Kadınlarda yumuşak başlılık, çocuksuluk, erkeklerde ise disiplinli ve savaşçı olmak bu özellikler arasındadır. Philip her iki aşık olduğu kadına da hem ilk görüşte aşık olur hem de aşık olduğu dönemde psikolojik olarak zayıf bir durumdadır. Isabel ve Odile aynı dönemde yaşamış iki tip kadını temsil eder. İlk aşkı olan Odile son derece özgür ve dışa dönük biriyken, ikinci eşi olan Isabel geleneksel bir tipti. Erkek ve kadının neden aldatma eğiliminde olduğunu ve aldatılan kişinin buna neden göz yumduğunu kitabı okuduktan sonra daha iyi anlayacaksınız. Dinlediğiniz için teşekkürler. Haftaya Salı günü saat 23'te görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.